Herkes iyi mi?
Sürpriz! Çarpışan arabalar gibi olduk baba. Bir daha geri geri gidip hızlanalım hadi.
Siz şimdi annenizle arabada kalıyorsunuz. Ben arabadan indikten sonra kapıları kilitle Türkan.
Sen nereye?
Buradayım, sorun yok. Hatta sen gel şimdi direksiyonun başına geç. Araba çalışır vaziyette olsun, kontağı da kapatma. Eğer birinin yaklaştığını görürsen sen uzaklaş buradan. Ben bir şekilde gelirim arkanızdan.
Sen nereye gidiyorsun?
Sorma Türkan şimdi. Çocuklarımızı düşün. Tamam mı? Ben bir şekilde geleceğim.
Somer dikkat et, tamam mı?
Tamam. Hadi.
Efendim Somer.
Figen aradı. Neydi o konuşmalar? Annem iyi mi? Ne oldu?
Herkes iyi, merak etme. Annen benim evde. Ben de Adnan'ı polise teslim etmeye götürüyorum.
Ya bu kadar mı yani Kartal? Anlatmayacak mısın ne olduğunu?
Somer yoldayız. Sonra.
Anladım, tamam. Şu anda rahat konuşamıyorsun.
Görüşürüz.
Polise mi teslim edeceksin beni? Gerçekten seni öldüreceğimi mi sandın? Çok pişman olacaksın evlat, çok. Rüçhan seni çok üzecek. Seninle işi bitince yüzüne bakmayacak. Hele o kocası hapisten çıksın. Malını yerine koysun. Adını anmayacak. Kapısına yaklaştırmayacak seni. Şimdi de aynısını yapacak. Rüçhan çıkarları için yaşar.
Beni öldürmeye çalıştığında önümde siper olan kadından mı bahsediyoruz?
Güzel şov yaptı. Sen de yedin değil mi? Onu da seni de vurmayacağımdan emindi. Sırf Somer'e bir şey yapmayayım diye ateşledi o silahı. Gözünün karalığı senin için değil, Somer içindi.
İn aşağı.
Polise gitmeyecek miyiz?
İn şu arabadan. İn arabadan! Bir daha da sakın benim karşıma çıkma.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.